Mezarcı, Diyanet İşleri kaldırılmalı mı kalmalı mı?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Diyanet kurumu hilafet kurumunun yerine konulmak istenmiş bir kurumdur. Yani hilafet kaldırılmış, Diyanet kurulmuş. Sayın Murat, ben şuna inanıyorum. İslam tarihi boyunca kurulan bütün devletler, ister Araplar tarafından kurulsun, ister Türkler, ister başkaları tarafından kurulan devletler olsun, şekli ne olursa olsun din ve devleti birbirinden ayırmamıştır. Bunun bir sebebi var. İslam dini buna müsait değil.
Yani siz bir yerde diyorsunuz ki Türkiye'de sizin kendi görüşünüz bu Diyanet İşleri kaldırılmalı ve hilafet gelmeli. Yani en sonunda ona.
Evet, yani asırlarca denenmiş, tecrübe edilmiş, başarılı olmuş bir kurum var. Hilafet.
Peki hilafet, şimdi Hasan Bey onu merak ediyorum.
Ama evet.
Bugünkü dünyada, 2000'li yıllara gidilen dünyada hilafet bir ülkeyi nereye götürüyor?
Şimdi bakınız Avrupa'ya bakalım. İngiltere'de krallık var, İspanya'da krallık var, Japonya'da imparatorluk var, İtalya'da Vatikan var, İstanbul'da Patrikhane var.
Ayrı ayrı ama onlar.
Hayır, bu tarihi ve dini kavram, ana kavram ve kurumlarını korumuşlar. Ben müsaade ederseniz hemen bir belge okuyayım. Bakınız Rıza Nur ne diyor? Lozan'ı imzalayan ve hilafetin kaldırılmasında, laikliğin getirilmesinde de emeği olan Doktor Rıza Nur diyor ki, hilafeti ilga etmişler, çok müteessir oldum. Benim kanaatimce hilafet bilakis kuvvetlendirilecek, modernize edilecek bir müesseseydi diyor. Yani Türkiye'de etnik problemler var, mezhebi problemler var. Türkiye bölünme parçalanma noktasında gönüllü birlikten bahsediliyor.
Daha fazla.
Gönüllü birliğin tarih boyunca bizdeki ana kavramı tevhiddir. Kurumu hilafettir. Ama babadan oğula geçmez de meclisten meclise geçer. Seçimle gelir, modernize edilir.
Bugün ama laiklik bir yerde oturmuş bir kurum. Yani laiklik Türkiye'nin kurum değil, kavram.
Evet.
Sizce laiklik nedir aslında?
Bakın şunu kesinlikle söylüyorum. Şimdi hem laik hem Müslüman olunur mu? Bu suali sormak lazım. Ben meclisteki bir konuşmamda da buna temas ettim. Eğer Fransa'da bu soruyu sorarsanız İncil'e bakmak lazım. İncil hem laik hem Hristiyan olunacağını söylüyorsa olur. Olmaz diyorsa olmaz. Türkiye'de mevzu bahisse bu insanlar Müslüman, Kur'an'a bakmak lazım. Kur'an olur diyorsa olur, olmaz diyorsa olmaz.
Peki.
Yani bizim olur dememizle, başbakanların olur demesiyle de olmaz. Dolayısıyla benim kanaatime göre, inancıma göre İslam'ın peygamberi, bir kere daha vurguluyorum, devlet başkanı olduğu için, bunu şahsında temsil ettiği için hem laik hem Müslüman olmak mümkün değil.